Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. Bu eğitim videomuz 6. sınıf Türkçe ders kitabı sayfa 67. Dinleme metnimiz var arkadaşlar. Dinleme metnimizi birlikte yapalım. Öncelikle hazırlık sorularıyla başlayalım. Atatürk'ün aşağıdaki sözünü okuyunuz ve ifadeden ne anladınız yazınız. Türk milletinin karakter ve adetlerine en uygun olan idare Cumhuriyet idaresidir. Türk milleti en başından itibaren bağımsız bir millet olmuş, başka milletlerin esaretine girmemiştir. Bu onun karakteristik bir özelliğidir. Yandaki şiiri okuyunuz. Bu şiirden hareketle Cumhuriyet konusundaki duygularınızı ve düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Doğum günün kutlu olsun. Bugün doğum günün senin. Bugün doğum günün ulus olmamızın. Bak süslendi bayraklarla yurdum. Doğum günün kutlu olsun Cumhuriyetim. Şimdi buradaki dinleme metnini arkadaşlar birlikte dinleyelim.
İkinci tema: Cumhuriyet'in ilanı. Mustafa Kemal Paşa, daha Erzurum Kongresi sırasında zaferden sonra hükümet şeklinin Cumhuriyet olacağını söylemişti. 23 Nisan 1920'den beri Türkiye'yi idare eden Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti, milli egemenlik esasına dayanıyordu. Bu, adı konulmamış bir cumhuriyet yönetimiydi. 20 Ocak 1921 tarihli anayasada hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir deniyordu. Bu, yeni rejimin ilan edilmemiş bir cumhuriyet olduğunu gösteriyordu. Cumhuriyetin ilanının önündeki en büyük engel saltanattı. 1 Kasım 1922'de saltanatın kaldırılmasıyla bu engel aşıldı. Milli mücadelenin zaferle sonuçlanmasında tarihi bir görev yapan birinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri yeni seçim kararı alarak dağıldı. 1 Nisan 1923. Yeni seçimlerin yapılmasından sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi ikinci dönem çalışmalarına başladı. Yeni kurulan meclis, Lozan Barış Antlaşması'nı onayladı. Böylece milli bağımsızlık tam olarak gerçekleşmiş oldu. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığı sırada yeni Türk Devleti'nin adı henüz konmamıştı. Hükümet, Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti adını taşıyor, Meclis Başkanı Hükümet Başkanlığı da yapıyordu. Bu sistem içinde devlet başkanlığı boş görünüyordu. Şimdi yürürlükte olan siyasi rejime uygun devlet şeklini bulmak zorunlu hale gelmişti. Milli mücadele dönemindeki olağanüstü şartların bir ürünü olan meclis hükümeti sistemi de artık işlemez olmuştu.
Bu sistemde Bakanlar Kurulu'nun her üyesi için ayrı ayrı oylama yapılırdı. Bu durum ise hükümet kurulmasını zorlaştırıyordu. 25 Ekim 1923'te hükümetin istifasıyla bir bunalım ortaya çıktı. Bu olay Mustafa Kemal Paşa'ya Cumhuriyeti ilan etmek için beklediği fırsatı verdi. 28 Ekim 1923 akşamına kadar hükümetin kurulamaması üzerine Mustafa Kemal Paşa, Çankaya Köşkü'nde arkadaşlarına "Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz" diyerek fikrini açıkladı. O gece İsmet Paşa ile birlikte 1921 Anayasası'nın bazı maddelerini değiştiren kanun tasarısını hazırladı. Türkiye Devleti'nin hükümet şekli Cumhuriyettir hükmünün yer aldığı tasarı üzerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan konuşmalardan sonra Cumhuriyet'in ilanı kabul edildi. Yaşasın Cumhuriyet sesleri arasında alkışlarla Cumhuriyet ilan edildi. 29 Ekim 1923. Bundan sonra Cumhurbaşkanlığı seçimine geçildi. Yapılan gizli oylamada 158 milletvekilinin tamamının oyunu alan Gazi Mustafa Kemal Paşa, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından yeni Türk Devleti'nin ilk Cumhurbaşkanı seçildi. Bunun üzerine kürsüye gelen Mustafa Kemal, yaptığı konuşmasını "Türkiye Cumhuriyeti mesut, başarılı ve muzaffer olacaktır" sözüyle bitirdi. Böylece devletin adımı ve rejimiyle ilgili tartışmalara son verildi. Devlet başkanlığı konusu çözüme kavuştu. Hükümetin kurulma şekli yeniden düzenlendi. Buna göre Cumhurbaşkanı Başbakanı atayacak, Başbakan da bakanlarını seçip Cumhurbaşkanı'nın onayına sunacaktı. Bu uygulamayla meclis hükümeti sistemi yerine parlamenter rejime geçilmiş oldu. İlk hükümeti kurmakla İsmet Paşa görevlendirilmişti. Böylece Türk milletinin tarihinde yeni bir devir açılıyordu. Türk milletinin yapısına en uygun idare şekli olan Cumhuriyet rejimine sahip çıkmak ve onu yaşatmak hepimizin başlıca vatandaşlık görevidir.
Metni dinledik. Cumhuriyet'in ilanı adlı metni dinledikten sonra önemli gördüğümüz noktaları buraya not alalım. Atatürk daha Erzurum Kongresi'nden hemen sonra devletin yönetim şeklinin Cumhuriyet olacağını söylemiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışından beri devletin yönetimi milli egemenlik esasına dayanıyordu. Cumhuriyetin ilanının önündeki en büyük engel saltanattı. Saltanat 1 Kasım 1922'de kaldırıldı. Lozan Antlaşması ile milli bağımsızlık tam anlamıyla gerçekleşmiş oldu. Atatürk 158 oyun tamamını alarak ilk Cumhurbaşkanı oldu. Cumhurbaşkanı Başbakanı atayacak, Başbakan da bakanlarını seçip Cumhurbaşkanı onayına sunacaktı. Bu uygulamayla meclis hükümeti yerine parlamenter sistemine geçirilmiş oldu. İlk hükümeti kurmakla İsmet Paşa görevlendirildi gibi bilgileri bu metinden öğrenmiş olduk.
Buradaki anlamı verilen kelimeleri bulalım. Rejim bir devletin yönetim biçimi. Saltanat bir ülkede hükümdarın, padişahın, sultanın egemen olması. Muzaffer üstün gelmek, yenmek, zafer kazanmak. Parlamenter başlıca görevi yasama, devletin bütçesini çıkarma, hükümeti denetleme olan ve üyeleri halk oyu ile belli bir süre için seçilen meclis veya meclisler, yasama kurulu, yasama meclisi, yasama organı ile ilgili, siyasi, politika ile ilgili, siyasal politik. Sayfa 68'e geçelim. Metinle ilgili sorularımız var. Cumhuriyetin ilanının önündeki en büyük engel nedir? Cumhuriyetin ilanının önündeki en büyük engel saltanattır. 2. Yeni kurulan meclis hangi anlaşmayı onaylamıştır? Yeni kurulan meclis Lozan Anlaşması'nı onaylamıştır. 3. 25 Ekim 1923'te hükümetin istifası Mustafa Kemal Paşa'ya beklediği hangi fırsatı vermiştir? Bu olay Mustafa Kemal Paşa'ya Cumhuriyeti ilan etmek için beklediği fırsatı verdi. Dördüncü soru. 28 Ekim 1923 akşamına kadar hükümetin kurulmaması üzerine Mustafa Kemal Paşa arkadaşlarından fikrini nasıl açıklamıştır? 28 Ekim 1923 akşamına kadar hükümetin kurulmaması üzerine Mustafa Kemal Paşa yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz diyerek fikrini açıkladı. 5. Cumhuriyet ne zaman ilan edilmiştir ve Cumhuriyet'in ilanı nasıl karşılanmıştır? Cumhuriyet 29 Ekim 1923'te ilan edilmiştir ve Cumhuriyet'in ilanı Yaşasın Cumhuriyet sesi arasında alkışlarla karşılandı. 6. soru. Gazi Mustafa Kemal Paşa kaç oy alarak Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı seçildi? Mustafa Kemal Paşa 158 oyun tamamını alarak Cumhurbaşkanı seçildi. 7. soru. İlk hükümeti kurmakla kim görevlendirildi? İlk hükümeti kurmakla İsmet İnönü görevlendirildi. 8. Hepimizin başlıca vatandaşlık görevi nedir? Hepimizin başlıca vatandaşlık görevi Türk milletinin karakterine en uygun yönetim biçimi olan Cumhuriyeti korumak ve sahip çıkmaktır. Sizce Atatürk neden Cumhuriyet yönetimi seçmiştir? Atatürk Cumhuriyet yönetimi tek kişinin egemenliğine karşı çıktığı, halkın da yönetime katılması söz konusu olduğu için seçmiştir. Atatürk'ün Türk gençliğine niçin güvenip inandığını yazalım. Türk gençliği Kurtuluş Savaşı'nda vatanımıza sahip çıktığı, canı ve gençliğini kaybetme pahasına vatan savunması için kendisini cepheye attığı, kendisini vatan için feda ettiği ve genç cumhuriyete sahip çıktığı için Atatürk Türk gençliğine inanıp güvenmektedir.
Geldik altındaki basit türemiş ve birleşik. Meclis başkanı hükümet başkanlığına da yapıyordu. Evet, buradaki başkan türemiş. Milli mücadele dönemindeki olağanüstü şartların bir ürünü olan meclis hükümeti sisteminde artık işlemez olmuştu. Burada olağanüstü birleşik, ürün basit. Yaşasın Cumhuriyet sesleri, buradaki ses basit. Devlet başkanlığı çözüme kavuştu. İkisi de türemiş. Cumhurbaşkanı, Cumhur ve Başkan kelimelerin birleşiminden oluştuğu için birleşik sözcüktür. Sayfa 69. Buradaki metni okuyalım. Aşağıdaki soruları cevaplandıralım. Evet, Atatürk yürüyüş sırasında kime rastlamıştır? Onunla neler konuşmuştur? Atatürk yürüyüş sırasında Cemil adlı bir çocukla karşılaştı. Onunla nerede oturduğu, okula gidip gitmediği, okulda ne okudukları, kendisini tanıyıp tanımadığı, büyüyünce ne olmak istediği gibi şeyler de konuşmuştur. Küçük çocuğun hangi cevap üzerine Atatürk çocuğu alnından öpmüştür? Atatürk çocuğun kendisine niçin asker olmak istediği sorulunca, düşman bu topraklara olur da bir daha ayak basarsa onu buradan kovacağım demesi üzerine Atatürk çocuğu alnından öpmüştür. Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'ni kimlere emanet etmiştir? Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'ni ulusun bağrından temiz bir kuşağa yani gençlere emanet etmiştir. Atatürk metnin sonunda yer alan sözüyle neyi vurgulamıştır? Atatürk metnin sonunda yer alan sözüyle Türk gençliğinin Türkiye Cumhuriyeti'ni koruyup yüceltmesi konusunda onlara ne kadar güvendiğini vurgulamıştır. Sizce Atatürk Türk gençliğine niçin güvenip inanmıştır? Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda Türk gençlerinin vatanları için neler yapabileceklerini ve yeni kurulan cumhuriyete nasıl sahip çıktıklarını gördüğü için onlara güvenip inanmıştır. Atatürk'e ait aşağıdaki özdeşleri okuyalım. Bu sözlerden hareketle Atatürk'e ait iki kişilik özelliğini belirleyelim. Benim en büyük eserim Cumhuriyet'tir. Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir. Cumhuriyetçi ve özgür. Sayfa 70. Buradaki şiiri okuyalım. 15 Temmuz 2016 tarihinde yaşanan demokrasiye darbe girişimi ilgili yazılmış olabilir mi? Şiirde söz edilen korkusuz kahramanlar kimler olabilir? Sorular üzerine düşününüz. Buradan hareketle defterinize bir hikaye yazınız. Hikayemiz Korkusuz Kahraman Ömer. 15 Temmuz gecesi Türkiye'nin kaderini değiştiren o karanlık geceydi. Ömer vatanına bağlı cesur bir askerdi. O gece hain darbe girişimi başladığında Ömer hiç tereddüt etmeden harekete geçti.
Birliğinden aldığı emirle hemen sokağa çıktı. Halkın direnişiyle birleşen askerler demokrasiyi savunmak için canlarını ortaya koyuyordu. Ömer tankların ve silahların karşısında korkusuzca durdu. Köprüde darbecilere karşı direnirken halkın cesareti ve kararlılığı ona güç verdi. Ömer bir an bile geri adım atmadı. O gece vatan sevgisiyle, dolu yüreğiyle, demokrasiyle savunan binlerce kahramandan biri oldu. Sabah olduğunda darbe girişimi püskürtülmüş, demokrasi kazanmıştı. Ömer yorgun ama gururluydu. O gece korkusuz kahramanlar sayesinde Türkiye'nin geleceği aydınlanmıştı. Ömer ve onun gibi cesur yürekler tarihe altın harflerle yazıldı. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.